Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçlü yapacağız. Şöyle evinizde pastanelerde gördüğünüz kadar güzel bir pasta yapmak için neler yapmanız gerekiyor? 1. Güzel bir kekiniz olması lazım. 2. İyi bir pastacı kremanız olması gerekiyor. Ve bir ganajınız olması gerekiyor. Öncelikle biz kekimizle başlayacağız. Pandispanyamızla <laughs> başlayacağız diyelim. Şimdi normalde hani herkes der ki sponge pandispanya yapın. Yani sünger pandispanya ile pasta yapılır diye. Hayır, öyle bir şey yok. Güzel tarif olan her tür kekle doğru tekniklerle pasta yapabilirsiniz. Biz bugün aslında tarifi Cafe Fernando'ya ait olan bir keki yapacağız. Daha sonra bunun ganajını ve pastacı kremasını yapacağız. Öyle bir gideceğiz. Öncelikle malzeme listemize gelelim. Şimdi şurada benim aslında daha önceden kaynatıp hazırladığım ve soğuttuğum bir karışım var. Karışımımıza yumurtaları kattığımız zaman yumurtanın pişmemesi için bunun soğuk olması gerekiyor. O yüzden öncelikle bunu hazırladım ben. Bu karışımın içerisinde de 280 gram su var, 140 gram süt var, 90 gram kakao var. Bunları bir güzel kaynayana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra da içerisine kaynama noktasına gelip de bir taşım şöyle olduktan sonra kapattık mı 7 gram karbonat koyuyoruz. Şöyle bir karbonatı kattıktan sonra çevirdiniz mi o kendi kendine zaten aktif oluyor. Daha sonra onu soğumaya bırakıyoruz. Ya da soğuk benmari yapabilirsiniz. Ben soğumaya bıraktım. Biraz erken hazırladım. Malzemelere başlamadan direkt onu hazırladım. Bunun haricinde de ilk önce neyi yapacağız? Bu 3 bazlı bir kek tarifi. Dediğim gibi burada bir kakaolu karışımımız var. Tereyağlı ve yumurtalı şekerli bir karışımımız olacak. Bir de kurularımız olacak. Şimdi kabımızda 260 gram tereyağımız var. 525 gram toz şekerimiz var. 5 tane yumurtamız var. Bunlar yağlı karışımımızın malzemesi. Onun haricinde de 360 gram unumuz var. 7 gram tuzumuz var. İsteğe bağlı 1 veya 2 pakette vanilyamız var. Şimdi biz işleme öncelikle tereyağlarını çırparak başlıyoruz. 2 dakika kadar tereyağını çırpacağız en yüksek devirde. Tereyağımızı 2 dakika kadar çırptık. Şimdi şekerimizi komple katıyoruz içine. Şekerle tereyağımızı bir 5 dakika kadar çırpacağız. Arada şöyle mikserinizi durdurun. Mikser kenara ittiği için tereyağını ve şekeri onları şöyle kabın ortasına doğru alın.
Şimdi karışımımızı bitirdik. Yumurtalarımızı tek tek içerisine yedirerek kıracağız. Bir tane içine iyice yedirmeden ikinciyi kırmıyoruz arkadaşlar. Sonuncuyu da yedirdik. Sonra şu kenarlardakileri içeriye doğru, kenarda kalan şekerli tereyağlı yumurtalı karışımını şöyle bir içeriye doğru aldıralım. Şimdi 3'te 1 un, sonra kakaolu karışımın yarısı, 3'te 1 un, kakaolu karışımın geri kalan yarısı, en sonunda 3'te 1 unla bitireceğiz bu işlemi. Şimdi yaklaşık olarak unumuzun şöyle göz kararı 3'te 1'ini koyduk. Şunu bir en düşük seviyede, bunu stand mikseriniz varsa onda da çok güzel yapabilirsiniz. Sonra kakaolu karışımımızın göz kararıyla şöyle yarısını kattık. Bunu da bir karıştıralım. Bu da iyice geçtikten sonra son unlu karışımımızı atacağız. Ama bunun içerisine aslında ilk başta da katabilirsiniz. Sonradan da size kalmış. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir paket vanilya ilave ediyoruz. Eğer çubuk vanilya kullanacaksanız bunu kakaolu karışımın içerisine de katabilirsiniz. Şunu şöyle bir karıştıralım ve son olarak son parça unumuzu da boşaltalım. Şimdi şöyle güzel bir karışım elde ettik. Bundan sonrasını spatula ile yapacağız. Çünkü alttan üstten fold ederek kenarları toplamamız gerekiyor. Şimdi kenarlardan ortaya doğru fold ederek kenarlarda kalan un ve tereyağımızı da karışımımıza yediriyoruz. Unumuzu elemeyi unutmayın topak olmaması için. Hatta 3 seferde imkanınız varsa 3 seferde koyuyorsunuz ya, o kısımda bile her seferinde elemeye çalışın.
Ben yapmadım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi kek hamurumuz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Şunları da şöyle kenara çekeyim. Benim şöyle 20 santimlik bir kek kalıbım var. Bu Fatto diyorsun. Doğru söylüyorumdur umarım. Ben bunu Amerika'dan getirtmiştim. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi ben yüksek bir kek yapacağım için yani neredeyse şuraya kadar hemen hemen dolduracağım. Dolayısıyla yukarıya doğru kabarma yapacağını düşündüğüm için içerisine yağlı kağıt yerleştirdim. Bu yağlı kağıdı yerleştirirken de biraz yağ sürdüm. Yağlı kağıdı o şekilde yapıştırdım. Daha alçak bir kek yapacak iseniz siz şömize işlemi yapıp da yapabilirsiniz. Yağlı kağıt hiç kullanmadan şömize işlemi yaparsınız. Rahatlıkla kullanırsınız. Gördüğünüz gibi kalıbın neredeyse bir parmak boşluk kalana kadar doldu. Şimdi şu şöyle üstünü döke döke yaptığımız için şu üstünü şöyle şöyle bir yaydırıyoruz. Sonra bu kalan, eğer çiğ krema seviyorsanız bunu yiyebilirsiniz. Şöyle kenara koyacağım ben şimdilik. Sonra da klasik hava işlemini hallediyoruz. Eğer yani bir 4-5 santimlik bir kalıpta pişiriyorsanız kekinizi 175 dereceye atabilirsiniz. 30-35 dakikada pişer. Bu tarz bir kalıpta, yani yüksek bir kalıpta pişiriyorsanız 30-35 dakika kadar 175'te tutup daha sonra ortasının pişmesi için 150'ye çekmeniz lazım. Ama bunu da yaptığınız zaman kenarlar piştiği için orta bu sefer şöyle bir tepecik haline geliyor. Ben bu sefer komple 150'ye atacağım. Her yerin eşit pişmesi istiyorum. Bakalım sonuç ne olacak, çıkınca göreceğiz. Gerçi bunu yani başka keklerde denemiştim. Bakalım bunda nasıl bir tepki verecek göreceğiz.
Şimdi fırına.
Şimdi fırına gidiyoruz. Evet, 150 derecede fırında. Şöyle fırınımızın ortasına yerleştirdik. Fan ayarı alıyoruz. Bakalım ne kadar sürede çıkartacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz fırından çıktı. Şimdi soğuması için telin üzerine ters çevireceğiz bu şekilde. Böylece kekimiz daha güzel soğuyacak. İnşallah devirmeden halledeceğim. Evet. Bu şekilde telin üzerinde soğumaya bırakıyoruz pasta kekimizi. Evet arkadaşlar, soğuması için bıraktığımız kekimiz ya da pandispanyamız soğudu. Şöyle hemen elimle tutuyorum ve çeviriyorum. Yaptığımız bu ters çevirme işleminin en büyük sebebi kekin çökmesini engellemek. Kekinizi çıkarttığı zaman ters çevirirseniz herhangi bir aksaklıktan dolayı çökme olma olasılığı var ise bu yaptığınız işlem kekin çökme olasılığını azaltıyor.
Diğer sebebi de biliyorsunuz kekler doğaları gereği kafalarına göre kabarırlar. Hani burada küçük bir tepeciğiniz vesaireniz varsa ters çevirip soğuttuğunuz zaman orası da bu şekilde düzlenmiş oluyor. Hatırlarsanız biz kek kalıbımızdan 1 santim kadar aşağıdaydı yaptığımız kek. Şu anda görüyorsunuz kek kalıbımızdan bir parmak kadar, 1 santim kadar falan aşağıdaydı. Şu anda kek kalıbımızdan birazcık daha yukarıda oldu. Bu kadar kabarmış oldu kekimiz. Aynı hizada mı diyeceksin?
Evet.
Tamam, aynı hizadaymış. Bir parmak kadar kabardı arkadaşlar. <laughs> Şu anda.
Kandırıyor sizi.
Şimdi kekimizi kaldırıyoruz dinlenmek için. Sırada pastacı kreması ve ganajın yapımına geldik. Evet arkadaşlar, pastamızı pişirdik. Ben onu bir güzel streçledim. Buzdolabına attım. Önlüğümü giydim. Geldim şimdi ganajımızı ve pastacı kremamızı yapmaya. Pasta kekinizi, ganajınızı, pastacı kremanızı hepsini keki yapacağınızdan bir gün önce mutlaka yap. Ya pastanızı yapacağınızdan daha doğrusu bir gün önce yapın. Kekinizi güzelce streçleyin. Bunların üzerlerini güzelce kapatıp soğuduktan sonra kapatıp buzdolabına koyun. Bir gün dinlendirin. Mutlaka dinlensin. Şimdi ganaj için keskin kenar pasta yapacağım diyorsanız 1 kilo bitter çikolata, 1 kilo krema kafidir. Ne eksik gelir ne fazla. Aşağı yukarı bu civarda gelir. Bunun haricinde eğer ki beyaz çikolatayla yapacaksanız 2 kilo beyaz çikolata, 1 kilo krema kullanacaksınız. Sütlü çikolatayla da yapacaksanız 1,5 kilo sütlü çikolata, 1 kilo krema kullanacaksınız ki birbirine dengeleyip donduğu zaman güzel bir çikolata kıvamı alsın diye. Şimdi kremamızı ısıttık. Kremamızı da ısıtırken şöyle kenarlardan tıslamaya başladığı zaman kremamızı ocaktan alıyoruz. Şuradaki çikolatamızın üzerine, şu anda benim ocağım biraz fazla ısınmış. Elektrikli ocakların böyle bir derdi var. O yüzden biraz ben ısısını çıkartacağım. Çünkü bu çikolatayı yakar. Bu arada ona da dikkat edin lütfen. Eğer fazla ısıttıysanız kremanızı mutlaka ısısının çıkmasına izin verin. Aksi halde çikolatanızı yakarsınız. Hiçbir şeye benzemez. Hemen şimdi şurada. Evet, çikolatamın üzerine döktüm. Şimdi çikolatamı kenara alıyorum. Bu şekilde eriyecek bu ve ganaj olacak. Bunun üzerine hiçbir şeyle örtmeyin. Çünkü herhangi bir kapakla falan örterseniz terleme yapıyor. O terlemenin sonucunda da içerisine su kaçabiliyor. O su da bozulmasını sağlayabilir. Şimdi gelelim pastacı kremamıza. Öncelikle 500 gram sütüm var. Ben malzemeleri sayayım, pişerken size anlatırım. 500 gram sütten sonra 70 gram unum var. Bu oldukça pratik bir tarif. 100 gram şekerim var. 30 gram nişastam var. Mümkünse mısır nişastası, yoksa buğday nişastası da olur. Hiç sıkıntı değil. Sonra 2 yumurtam var. Şimdi ben buna 2 tam yumurta koyuyorum. Birçok pastacı kreması tarifinde sadece yumurtanın sarısı kullanın der. Ama buradan ayırdığınız yumurta beyazları da genelde hiçbir işinize yaramaz. Ben de böyle bir pratik tarif yapıyorum.
Bütün malzemeleri içine attıktan sonra şöyle güzelce karıştırıyorum.
En son ne döktün içine onu söylemedin.
Aa, vanilya, özür dilerim, bir paket vanilya döktüm. Şu anda iyice böyle topakları eriyene kadar, yumurtaları bütün kırdığımız için o yumurtalar biliyorsunuz kolay kolay karışmaz. Onları şöyle karıştırana kadar güzelce bir çırpıyoruz. Bu arada demin söylediğim şeye geleyim. Bu arada da ocağımı da tekrar ısıtacağım. Demin söylediğim şeye geleyim. Şimdi bizim bu yaptığımız ölçü 20 santimlik bir pasta için ideal. 20 santimlik bir pastayı, keki yaptığınız zaman daha doğrusu 3 kat ayırdığınızda 2 kat krema koyacak kadar yeterli miktarda krema var çıkacak buradan. Hani daha fazla kat yapacaksanız ölçüyü işte 1 çarpı 1 çarpı 2 yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama 3 batın arasına yerleştirecek 2 krema için yeterli bir ölçü bu. Şu anda bütün malzememiz eridi ve ocağın üstüne alıp yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz ki dibi tutmasın. Bu arada da bir köşede ganajlarımız, çikolatalarımız kremayla beraber eriyor. Onu da şöyle arada sırada bir alın. Şöyle bir karıştırın. Çünkü biliyorsunuz krema bir süre sonra soğukluğunu kaybedeceği için altta kalanları eritmeyebilir.
Sıcaklığını.
Pardon ya, sıcaklığını özür dilerim. Ben tarif yaparken bir anda kafa o tarafa kaydığı için bazen teşekkür ederim sayın yönetmenim.
Ağzın dilin çalışsın.
Elim de çalışıyor, ağzımda. Pastacı kremamız olmak üzere ocaktan alıp 40 gram tereyağımız var. 40 gram tereyağını katacağız. Bu arada ben ocağı elektrikli ocak olduğu için biliyorsunuz ısınması ve soğuması. Evet, şu anda pastacı kremamız oldu. Sadece şöyle kaynaması, pastacı kreması kaynaması dediğimiz işlem bir kere pofladı mı pastacı kremanız olmuş demektir, pişmiş demektir. O yüzden bir kere pofladığı an ocaktan alıyorsunuz. Evet, şöyle bir, ne deniyordu bunlara ya?
Altlık.
Yok ya, bunların bir tane geleneksel adı var, ben onu unutuyorum.
Altlık.
Altlık değil onun adı. Evet. Pastacı kremamız hazır. Şimdi Tereyağımızı katıyoruz. Tereyağını kattığınız zaman bu biraz böyle bir parçalanma gibi bir şey olacak bunun üzerinde. Ama daha sonra siz karıştırdıkça tekrar toparlanacak. Tereyağı da soğumasını sağlıyor. Hem bir arada olmasını sağlayacak hem de güzel parlak bir krem olmasını sağlayacak. Evet, tereyağımızı da attık. Karıştırmaya başlayalım. Soğuturken ya mermer, şöyle bir dakika kenara çekeyim. Mermer tezgah üzerinde temperleyeceksiniz. Ya üzerine streç film kapatabilirsiniz. Ya da üstü açık bir şekilde bırakabilirsiniz. Ben genelde üstü açık bir şekilde bırakıyorum. Ama kabuklanmaması için de arada sırada karıştırıyorum iyice soğuyana kadar. Çünkü dediğim gibi hani özellikle çikolatada üzerine su gelmesinden hiç hoşlanmıyorum. Çünkü bu bazen çikolatayı bozabiliyor. Pastacı kremamız hazır. Şöyle ben ganajımı da güzelce bir karıştırıyorum. Hazır. Ama daha önce dediğim gibi lütfen bunları hemen yapar yapmaz kullanmayın. Bunların bir gece dinlendiği zaman lezzeti de, zaten ganajın her halükarda bir gece dinlenmesi gerekiyor çünkü donmaz. Lezzeti de tadı da farklı oluyor. Evet Tarık Bey, şöyle ganajımızı yakından bir çekelim isterseniz.
Neden?
Böyle bir görsünler nasıl olduğunu.
Yapınca görürler. Yapınca görürler.
Bu arada
Hiç umursamadı. Boşuna konuşuyorum ben.
bu ganajınıza da tereyağı katabilirsiniz. Ben genelde çok tercih etmiyorum ama isterseniz çok az bir miktar parlaması için katabilirsiniz ama ben kat aralarını kullanacağım için çok da tercih etmiyorum. Buyurun Tarık Bey. Ganajımız hazır. Pastacı kremamız da şöyle, hatta dur şunu alayım. Pastacı kremamız da bu şekilde hazır. Tam yumurta kullandık. Lezzetine çok güvendiğim bir tarif. Şu anda biz bunu soğumaya <laughs> bırakacağız. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela ben genelde daha böyle kremimsi bir doku kazanmak için diplomat krema dediğimiz bir krema var. O da şöyle, pastacı kremasının içerisine sıvı krem şanti katıyorsunuz. Yani 300 grama 100 gram gibi katabilirsiniz. Yani 3'te 1 oranında katabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben genelde kendi pastalarımda onu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, kapanışı yapalım o zaman. Bunlar benim son bir yıldır birebir kendi pastalarımda kullandığım bir tarif. Dolayısıyla herkes bunları oldukça beğeniyor. Bu yüzden de ben sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü yaptığınız şey belli. Kek, krema vesaire vesaire. Bunun zaten her yerde tarifini çok rahat bulursunuz. Biz bugün sizlerle güzel bir kek yaptık. Yalnız bu kekle ilgili şunu söyleyeceğim.
Keki katlandırdıktan sonra benim yaptığım bir işlem var. Kekinizin daha yumuşak, daha rahat yenilen bir hale gelmesini istiyorsanız keki katlandırdıktan sonra ben genelde fırın tepsisinin içerisinde şöyle bir açıyorum her katı. Bir gece önceden bir bardak suya bir bardak şeker, yani birebir ölçü bir şerbet yapıyorum. Burayı kesmiyorum. Hemen geliyorum, size bir şey göstereceğim. Aldım geldim. <laughs> Şunu gösterecektim size. Şimdi ben birebir şerbet yapıyorum bir gece önceden, bunu soğutuyorum ya. Sonra pastaları dediğim gibi fırın tepsisinin içine diziyorum. Kekleri, pardon pastaları diyorum. Bunların hepsinin üzerine şununla her tarafına denk gelecek, yani yüzeyde kuru yer kalmayacak şekilde şerbet döküyorum. Şimdi bunu niye kullanıyorum? Öncelikle bu ne? Bu Yolanda, Amerika'daki çok iyi pastacılardan biri olan Yolanda How to Cake It diye yanlış hatırlamıyorsam, <laughs> umarım yanlış hatırlamıyorum YouTube kanalının adını. Yolanda Gump var. Yolanda Gump diye yazsanız zaten aynı şeker. Aynı internet sitesi, Instagram'ı, işte YouTube kanalı çıkar önünüze. Bu Yolanda Gump'ın kullandığı bir şerbet şişesi veya sıvı şişesi diyeyim. Ben bu şişeyi çok seviyorum. Bunu özellikle Amerika'dan getirttirdim. Çünkü bununla dökmek o kadar rahat ki. Şimdi ben kaşıkla ne zaman döksem keki parçalıyorum. Çünkü bir tarafa fazla gidiyor. Ama bunu da böyle içini doldurup şöyle şöyle sıpıttığınız zaman o kadar rahat oluyor ki, yani çok memnun kaldığım için bunu özellikle, yani 100 gram bile şerbet yapsam bununla döküyorum. Bir de özellikle kaynamış şerbet kullanmanızı önermemin sebebi şu. Direkt karıştırıp kullandığınız zaman, yani bir su atıyorum soğuk suyla hemen bir şekeri çırpayım, kekin üzerine dökeyim, kek yumuşasın dediğiniz zaman ben bunu ne zaman yapsam keki patlattım. <laughs> O yüzden şimdi mutlaka bir gece önceden, eğer stokta yoksa, genelde bizim dolapta mutlaka şerbet olur. Eğer stokta yoksa mutlaka şerbeti kaynatıp, ama kaynatıp, yani normal baklavayı hazırladığınız gibi kaynatıp soğutuyorum. Bununla bir gün sonra keklerin üzerine servis yapıyorum. Bunu anlattık. Bunun haricinde ne yaptık? Kekimiz haricinde, kekimiz bu arada dolapta söylemiştim. O yüzden burada değil. Kusura bakmayın. Tekrar dolaptan indirmek istemedim. Pastacı kreması yaptık sizlerle bugün. Şöyle güzel bir pastacı kreması yaptık. Ve ganaj yaptık. Yani bir pastanın bütün iç malzemesini bu şekilde yapmış olduk. Zaten daha önce de size dışını nasıl kaplayacağınızı öğretmiştim. Şimdi de nasıl süsleyeceğinizi arada gösteriyorum. Benden bu kadar artık. Evet, videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdaki beğen butonuna basmayı, bizi takip etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.